Koli bandını alayım. Sen bantı al. Afiyet olsun. Al. Şişeci. Kaç. Sadakataşı Derneği iki bin yirmi iki Ramazan etkinliğimiz devam ediyor. Bu sene hedefimiz iki bin kumanya dağıtmak. Şu anda bin altı yüz üçüncü ailemize ulaşmak üzere. Ekibimiz birazdan yola çıkacak. Bu konuda bize destek veren hayırseverlerden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Genelde finansları e, hayırseverlerden mi sağlıyorsunuz yoksa sizin genel merkezden gelen bir yardımlar mı?
Genel merkezden de tabii ki geliyor. E, Hayırseverlerin de katkıları oluyor. Bizim her sene bize yardım eden hayırseverler Siirt'ten olsun, il dışından da olsun, Antep, Urfa, Diyarbakır, bu tür illerden de geliyor. Tabii merkezin de bize katkısı var. E, sadece merkez her yıl bize bin koli gönderiyor ve diğer bin koliyi de biz topluyoruz hayırseverlerin destekleriyle. Bu şekilde eşit şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Yetim, önceliğimiz yetim, engelli, eşinden boşanmış, yardıma muhtaç. Bunların e, tespiti yapıldıktan sonra kumanyalar teslim ediliyor.
Peki efendim, gıdayla birlikte diğer yardımlarınız da söz konusu mudur? Mesela giyim konusunda.
Tabii ki şimdi kumanyaları bitirdikten sonra e, bin beş yüz tane çocuk giydireceğiz. Her bayram yaptığımız gibi. Hem Ramazan bayramı hem Kurban bayramında bunu yapıyoruz. Ayrıca de her sezon, yani her yılın e, okul açılışında bu kardeşlerimizin okul ihtiyaçlarını da gideriyoruz. E, siz hayırseverlerin desteklerini de bekliyoruz. Araban nerede? Arabasını
Tamam.